Merhaba. Ramazan ayında 30 gün boyunca pratiklerimizi ibadete çevirelim istedim. Ve teslimiyet temalı bir yoga serisi hazırladım sizler için. Hanumanasana teslimiyetin pozudur. Bırakabilmenin pozudur. Kök çakra ile ilgilidir. Kök çakranın temel duygusu güven duygusudur, kabullenme duygusudur ve sisteme güven olmadan teslimiyete giden yolda önümüze engeller koyarız. Bu sebeple kabullenme yeteneğimizi, güven yeteneğimizi açığa çıkarmaya niyet edeceğiz bu yoga serisinde. Korku ve kaygılar kabullenmenin önünde engeldir. Bu niye oluyor, bu benim başıma niye geldi diye direnmeye başlarız korku ve kaygılarımız varsa ve sisteme de güvenmeyiz. Olandaki hayrı aramayız, olanı sorgularız. Olanı sorguladığımızda ise dirençler başlar ve blokajlar oluşur. Kök çakra köklerimizle ilgilidir. Anne babamızdan, atalarımızdan almış olduğumuz bilgilerin çoğu kök çakrada saklanır. Bu sebeple bu pratiği yaptığımızda bize hizmet etmeyen duygu, düşünce ve inançlardan da özgürleşmeye niyet edelim. Çünkü beden kayıt tutar. Pratiklerimizi bu bilinçle yaptığımızda çözülmeler başlar. Burada bilmeniz gereken temel konu, insanlar beyninin her iki lobunu kullansa da sağ lobu aktif bireyler ve sol lobu aktif bireyler diye ikiye ayrılır. Sağ lobu aktif bireyler duygu odaklılar, sol lobu aktif bireyler mantık odaklıdır. Sağ lobu aktif bireyler teslimiyete daha yatkındır. Çünkü doğuştan bir kabul yetenekleri vardır. Değişimlere çabuk adapte olurlar. Sol lobu aktif bireyler her şeyi sorgularlar. Yeni olan şeylere daha dirençlidirler. Olaylarda sebep ve sonuç mantığı ararlar. Her şeye hakim olmak isterler. Bu sebeple de çok fazla direnirler. Bu da teslimiyete giden yolda engeller oluşturur. Hatta sol lobu aktif bireylerin bedeni de daha katıdır. Ben de Hanumanasana pozuna girerken oldukça zorluk yaşıyorum. Çünkü ben de sol lobu daha aktif kullanan bir bireyim. Beynimizin her iki lobunu da kullanıyoruz ama biri aktif şekilde dünyaya geliyoruz. Dolayısıyla bunu fark etmek ve tutunduklarımızdan özgürleşmeye niyet etmek bedenimizde bazı açılımlara vesile olacaktır. Bu oldukça önemli. Duygu odaklı mısın, mantık odaklı mısın? Bunu analiz edebilirsin. Çünkü dediğim gibi sol lobu aktif bireylerin bedeni daha katıdır. Ama çok disiplinlilerdir. İstikrar sergilerlerse bunu kırabilirler. Sağ lobu aktif bireylerin bedeni daha esnektir. Olaylara da karşı daha esnektirler. Ama onlar da çabuk acıya yatkın olmadıkları, acıdan kaçtıkları için de çabuk vazgeçebilirler. Pratiği 30 gün boyunca deneyimlemeyebilirler. Acıyı hissettiklerinde ya ben yapmıyorum diyebilirler. Onlarda da gerekli istikrar yoktur.
Dolayısıyla her şey zıttıyla veriliyor. İyi ve kötü diye bir şey yok. Sol disiplinlidir ama teslimiyet konusunda daha sınavlıdır. Sağ teslimiyet konusunda daha açıktır, daha rahattır ama istikrar konusunda sorunları vardır. Dolayısıyla her şeyin zıttına gidebilmek bizim şifamızdır. 30 gün boyunca pratiğimizi ibadete çevirelim istiyorum. Lütfen matın başında niyetinizi hatırlayın. Çalışmanın sonunda da kendinizi gözlemleyin. Ne kadar yol aldım, kendinizi başkalarıyla kıyaslamayın. O ne kadar yapmış, şu ne kadar yapmış. Lütfen bakmayın, ben de hareketlerim çoğunun içerisine girmekte zorlanıyorum ama bu benim yolculuğum diyebilin kendinize. Her gün almış olduğunuz yola dikkat edin ve kendinizi kendinizin başladığı noktayla kıyaslayın eğer kıyaslayacaksanız. Şimdi hazırsak başlayalım.
Ayaklar yeri iyice köklesin, derin nefes al ve kalçadan öne doğru bükül. Gidebildiğin yere kadar, diz kapağına kadar gidiyorsan orası, bileklerine kadar gidebiliyorsan orası veya mata dokunabiliyorsan kendini kalçadan bük. Kollarını birleştir, kalçayı bir sağa bir sola doğru çevir. Bir sağa bir sola derin nefesler alıp verip derin nefes al, gidebildiğin son yere kadar nefesini vererek uzan. Limitini belirle lütfen. Arka bacaklar gergin, dizlerini bükmüyorsun. Bu sebeple mata dokunamayabilirsin. Dizler gergin, gidebildiğin son noktaya kadar git ve kalçanı bir sağa bir sola çevir. Eller çapraz ve başını dizlerine doğru çek. Derin nefes al, nefesini verirken rahatla. Al derin nefes. Nefesini verirken biraz daha büküldüğünü hisset. Nefesin destek olacak daha fazla bükülmene ve yavaş yavaş omurlarını tek tek inci tanesi gibi kaldır. En son omuzlar ve baş kalksın. Tekrar yeri kökle, derin bir nefes al ve aç iki bacağını iki yana, kalçadan öne doğru bükül. Gidebildiğin noktaya kadar git. Buraya kadarsa burada. Biraz daha bükülebiliyorsan bükül. Mata dokunabiliyorsan dokun. Bacakları biraz daha açabilirsin. Baş mata doğru uzasın ama dokunmasın. Arka bacaklar gergin. Bir sağ bacağa dokunalım bileklerimize doğru. Bir sol ayağımıza dokunalım. Bileklere doğru tekrar öne gel. Derin nefes al. Nefes verirken biraz daha öne katlandığını hisset lütfen.
Birkaç saniye burada kal. Al derin nefes, ver. Al derin nefes, ver. Eğer burada kalıyorsan burada kal. Eğer mata dokunmak senin için zorsa sorun değil. Arka bacakları açıyoruz. Ayakları yavaş yavaş birleştir ve kalçadan yukarıya doğru yüksel. Ayakları birleştir omuz genişliğinde. Ve şimdi birleştir. Tekrardan derin nefes al. Derin nefes ver. Bedenindeki değişimi fark et. İçeride neler oluyor? Birkaç saniye içe yönel. Bir sonraki çalışma için bloklara ihtiyacımız olacak. Blok yoksa kalın kapaklı bir kitaptan da destek alabilirsin. Matının ucuna koy blokları. Bir sonraki çalışma için bloklardan yararlanacağız. Bloğun yoksa kalın kapaklı bir kitaptan da destek alabilirsin. Arka ayağın mata takılı. Sol bacağını öne doğru uzat, bloklara doğru. Eğer kalça dışarıya doğruysa kalçanı sık, karnı sık ve bloklara doğru kalçayı lütfen çevir. Çünkü hareketi her yerde hissetmelisin. Aksi halde boşa düşer. Bu alanı güçlendirmeliyiz ki sakatlıklara kapı aralanmasın. Kollarını kaldır ve nefesini verirken öne doğru bükül. Gidebildiğin noktaya kadar git. Dizlerin bükülmesin. Düz. Buraya kadarsa buradasın. Daha fazla öne uzanabiliyorsan uzan lütfen. Karın sıkı, kalça sıkı, sırt dik. Eğer yapabiliyorsan bloklardan tutmayı dene. Nefes al ve nefes verirken öne doğru bükül. Dizlerini bükme lütfen. Arka bacak gergin, uzadığını hisset. Birkaç nefes burada kal. Ellerinden destek al ve gel. Dik pozisyona. Şimdi diğer ayak için yapacağız aynı şeyi. Ama öncesinde kuyruk sokumundan baş bölgesine bütün omurları rahatlatalım. Cat and cow. Kedi ve inek duruşu. Kalça dışarıda, baş dışarıda, kalça içeride, baş içeride, kalça sıkı, karın sıkı. Ve dizlerinin üzerindesin. Şimdi aynı şey sağ bacak için. Eğer kalçan dışarıya doğru dönüyorsa lütfen onu içeriye doğru çevir. Sağdaki ayak bloklara doğru uzanıyor. Nefes al ve öne doğru uzan. Eğer burada kalıyorsan lütfen burada kal. Derin nefes al. Dizlerin bükülü değil. Diz gergin, arka bacağın gerildiğini ve kasların uzadığını hisset. Bloklardan destek al. Tutabiliyorsan tut. Öne doğru nefesini vererek uzadığını hisset. Eğer tutamıyorsan sorun değil.
Al derin nefes. Nefesini verirken öne doğru uza. Birkaç nefes kal burada. Ellerinden destek alarak gel dizlerinin üzerine ve çocuk pozisyonunda kollarını da uzat lütfen, dinlen. Gel masa pozisyonuna, kalça içeri, baş içeri, kalça dışarı, baş dışarı. Omurlarını rahatlat. Gel dizlerinin üzerine. Şimdi yüksek hamle için sağ bacağını öne doğru uzat. 90 derecelik açıyla kalçayı hafif öne doğru bük, esne. Ve arka bacağı da mattan biraz uzaklaştır. Kollar karşıda, yüksek hamle. Al birkaç derin nefes, burada dur. Zorlandığında beden kendini bırakabiliyor. Bu sakatlanmaya neden olabilir. Bu yüzden yorulduğunda kalçanı sık, karnını sık. Bunu sürekli kendine hatırlat. Al derin nefes. Nefesini verirken iki elini mata kökle, arka bacağı indir. Ve arkadaki ayağını ayak bileklerinden tutmaya çalış. Eğer bu senin için zorsa bir havludan destek alarak ayak bileklerinden çekebilirsin. Diğer elini karşıya doğru uzatabilirsin. Ve rahatlat. Gerilen kasları rahatlatmak için aşağıya bakan köpeğe doğru uzan. Ellerinle ve ayaklarınla matı kökle, baş dize doğru. Ve gel tekrar dizlerinin üzerine ve diğer ayağını uzat. Sağ ayak önde, sol ayak arkada. Öne doğru uzan ve hazır olduğunda arkadaki bacağını mattan yukarıya kaldır. Kollar yukarıda, yüksek hamle. Birkaç nefes burada dur. İndir arka bacağını mata, eller belinde. Dengeyi korumaya çalış. Kalça sıkı, karın sıkı, bunu unutma ve arka ayak bileklerinden ya da parmak ucundan tutmayı dene. Bu senin için çok zorsa dediğim gibi bir havludan destek alıp ayak bileklerinden çekebilirsin ve sağ elini karşıya doğru uzatabilirsin. Al derin nefes, ver ve gel tekrardan bacakları rahatlatmak için aşağıya bakan köpeğe, baş dize doğru. Biraz yürüt o köpeği, rahatlat arka bacakları.
Şimdi matın önüne doğru gel. Ve derin nefes al, karın sıkı, kalça sıkı, uzan. Her iki ayağını uzat. Ve derin nefes al, nefes verirken sağ bacağını kendine doğru çek. Çek, çek, çek. Bu çok zorsa yine bir havlu yardımıyla ayak bileklerini çevirip kendine doğru çekebilirsin. Flex ve point, flex point. Ayak parmakların gökyüzüne baksın ve kendine doğru çek. Şimdi rahatlat. Ve diğer ayak kalça sıkı, karın sıkı, belinden güç almıyorsun. Çek sol bacağını öne doğru ve ayak baş parmağınla flex point, flex point yap. Arka bacak gergin. Al derin nefes çek. Bu zorsa yine bir havludan destek alabilirsin. Al derin nefes ver, çek ve uzat. Birkaç saniye dinlen. Hem bacaklarını hem sırtını rahatlat. Happy baby pozu, mutlu bebek pozu. Ayak parmaklarından tut, sağa ve sola salınıp hem bacaklarını hem sırtını rahatlat. Veya çek dizlerini karnına doğru, bedeni sağa sola doğru sallayarak rahatlat. Ve kalçadan karından güç alarak öne doğru uza, kollar yukarıda, al derin nefes, nefesini verirken öne doğru uza. Gittiğin yer burasıysa burada kal. Eğer biraz daha fazla uzayabiliyorsan biraz daha fazla uzayabilirsin. Ayak tabanlarından tutabiliyorsan harika. Her nefes verişinde biraz daha uza öne doğru. İzin ver çözülsün tüm blokajlar. Beden kayıt tutar, unutma. Bedeninde gizli saklı kalmış duygu, düşünce, inançlar kolaylıkla çözülsün. Her esnediğinde düşünce ve inançlarının da esnediğini hisset. Unutma, beden bizim tavırlarımızı taklit eder. Ne kadar katı tavırlar sergilersen beden o kadar katılaşır. Şimdi gel dizlerinin üzerine. Tak ayaklarını mata ve aşağıya bakan köpeğe. Biraz o köpeği yürüterek bacakları rahatlat, sırtı rahatlat, kollar gergin ve sağ bacağını yukarıya doğru kaldırıp geriye doğru bükül.
Koltuk altından karşıya doğru bak. Sol duvara doğru bak ve sağa doğru bük sol bacağını. Ve sonra gel tekrardan aşağı bakan köpeği, o köpeği yürüt. Rahatla. Şimdi aynı şeyi sağ bacak için yapacağız. Aşağı bakan köpekten kaldır sağ bacağını gökyüzüne ve bük dizlerini. Koltuk altından bu defa sağ duvara doğru bak. Evet. Karın sıkı, kalça sıkı. Bük bükebildiğin kadar. Yukarıdaki bacağını ve tekrardan gel. Aşağı bakan köpeği, o köpeği yürütelim, rahatlatalım. Kaslarımız bir sağ, bir sol. Ellerinle matı kökle. Ellerinle yavaş yavaş ayaklarına doğru yürü. Arka bacaklar gergin, kalça sıkı, karın sıkı. Biraz burada bekle. Ellerini çapraz yap, başını dizlerine doğru çekmeyi dene. Çek, çek, çek dizlerine doğru. Eğer buradaysan burada da deneyebilirsin. Bileklerinden veya diz kapaklarının arkasından tutabilirsin. Kalçayı sağa sola doğru çevir, rahatlat. Ve yavaşça omurları tek tek bir inci tanesi gibi diz. En son omuzlar ve baş kalksın. Al derin nefes ver. İçeride yaşadığın değişimi fark et. Birkaç saniye kendinle baş başa kal. Hatırla Hanuman, teslimiyetin pozuydu. Kök çakra kabul duygusu ve güvenle ilgilidir. Sisteme güven kök çakra ile ilgilidir. Eğer kök çakrada bir blokaj varsa o zaman sistemle ilgili sorunlar yaşıyoruz. Kendimize güvenle ilgili sorun yaşıyoruz. Şimdi Hanuman için iki bloğu al sağına ve soluna. Eğer sadece öne doğru bükülürsek arka bacaktan güç alamayacağız. Ağırlığı eşit şekilde dağıtmak için aşağıya doğru bükülmek için bloklardan destek alacağız. Eğer blokları yatay yaparsan bu daha iyi ama bu senin için zorsa dikey şekilde de kullanabilirsin. Sol bacak önde, sağ bacak arkada, karşıya doğru bak. Gördüğün gibi ben de çok derin giremiyorum çünkü bırakmam gereken bazı katı tutumlarım var, bazı dirençlerim var. Her derin nefes alışverişinde bu katı tutum ve inançları serbest bırakmaya niyet et. Çorap yardımıyla biraz daha kayabilirsin veya çorabını çıkarabilirsin. Bu biraz daha uzamana destek olacak. Şimdi aynı çalışmayı diğer ayak için, sağ bacak için çorap kaymamı destek sağladığı için ben bunu da çıkarmayı istemedim.
Öne doğru uza ama lütfen ağırlığı öne verme, bu sakatlığa neden olabilir. Bloklardan destek al ve aşağıya doğru uzat. Bacağın öne doğru uzarken, arka bacak geriye doğru uzarken sen bütün ağırlığını aşağıya doğru ver. Bloklardan güç al. Eğer bu çok zorsa dikey olarak kullanabilirsin. Esnemeye niyet et, teslimiyete niyet et. Güven duygusunun sana bahşedildiğini hatırla. Sadece blokajlı olduğu için onu açığa çıkaramıyorsun. Kabul duygusu geliştiğinde teslimiyete giden yolda ilerleyebiliyoruz. Aksi halde her şeye direnç gösteriyoruz ve her şeye direnç gösteren hikayelere çekiliyoruz. Al tekrardan bacağını ve gel çocuk pozisyonunda lütfen bacaklarını dinlendir. Bloktan destek al. Bloklardan destek alırsan biraz daha o gerginliği hissedebilirsin. Kolların, sırtın, bacakların izin ver rahatlasın. Beden çok gerildiğinde bir stres oluşur. O yüzden ona gerekli dinlenme alanını sağlaman gerekiyor. Şimdi bacaklarını bir sağa bir de sola doğru yatırarak ihtiyacı olan dinlenme alanını ona sağla. Artık bedenin hazır. Teslimiyet ve bırakabilme konularını odağına alan Hanumanasana pozu için bloklarını al yana, dikey olabilir, yatay olabilir, dizlerin üzerine gel. Sol veya sağ bacağınla başlayabilirsin. Kalça sıkı, karın sıkı ve bacağı öne doğru, arka bacağı geriye doğru it ve kendini yere doğru yaklaştır. Öne değil, geriye değil. Mata doğru yaklaştır. Eğer yere yaklaştıkça kendini yukarıya doğru itiyorsan egonun deneyimler karşısında gösterdiği dirençten bahsedebiliriz. Bedenimiz bizimle ilgili çok fazla şey söyler. Gördüğünüz gibi ben de hareketin içerisine henüz tam olarak giremiyorum. Kendine gerekli zamanı ver. Gerekli anlayışı göster. Sıkı sıkı tutunduklarını bırakabilmeye niyet et. Beden kayıt tutar. Atalardan getirdiğimiz tüm bilgilerin de kök çakrada toplandığı söylenir. Teslimiyetin yolu bırakabilmekten geçer ve bırakabilmek dengeli çalışan bir kök çakra ile ilgilidir. Dinlenme pozisyonunda bedenindeki duyumlara dikkat et. Atalarından getirdiğin ve sana hizmet etmeyen tüm duygu, düşünce ve inançlardan özgürleşmeye niyet et. Teslimiyetin önünde engel olan tüm duygu, düşüncelerden özgürleşince anda kalmayı deneyimliyorsun. Şimdi aynı hareketi sağ bacağımız için yapacağız. Yine bloklardan destek al. Sağ bacak öne doğru uzarken arka bacak geriye doğru uzuyor ve sen mata doğru kendini aşağıya doğru ittiğini hisset. Öne doğru değil. Mata doğru. Evet. Al derin nefes. Her nefes verişinde biraz daha uzadığını hisset.
Al derin nefes. Bedenine bu uzama alanını ver. Gördüğün gibi benim bedenim de hala katı. Hala kırmam gereken dirençlerim var. Yol uzun ama yol güzel. Tekrardan gel dinlenme pozisyonuna, bedenini rahatlat. Bloklardan destek alarak çocuk pozisyonunda birkaç nefes alıp bedenini dinlendir. Kasların gerildiğini hissediyorsan bir kelebek pozisyonuna gelelim, rahatlayalım. Derin nefes al, nefesin desteğiyle rahatlat kaslarını. Ve şimdi bir sağa, bir de sola çevirerek gerilmiş olan kaslara gerekli rahatlığı sağla. Pratiğin ilk günlerinde kasların kasılacağı için bu bedene ekstra bir stres yaratabilir. Bu sebeple pratiğin başlarında Hanumanasana pozunu birkaç kez tekrar et. Ama ilerleyen zamanlarda Hanumanasana pozunu bir kez tekrar edip hareketin içerisinde daha uzun süre durabilirsin. Bu defa çoraplarımı çıkarıyorum. Ayaklarım biraz üşüyordu açıkçası. O yüzden çorapla pratik etmek istemiştim. İnsanlara sürekli destek oluyor ama destek isteyemiyorsan, alamıyorsan bloklardan destek alarak ilk pratiğini yapabilirsin. Lütfen zorlandığın noktada materyallerden destek al. Bu hayatta da destek almanı kolaylaştıracak güzel bir pratik. Sıkı sıkı tutunduklarını bırakabilmeye niyet et. Çünkü sen o bırakabilecek güce sahip olduğunda bırakmana gerek kalmayacak. Çünkü hayata karşı direnç gösterdiğin bir şey olmayacak. Direnç olmadığında kabul yeteneğin devreye girecek ve teslimiyete doğru yol almaya başlayacaksın. Hiçbir şeyi boşuna yaşamadık. Hiçbir şeyi boşuna yaşamıyoruz. İşte bundan emin olduğumuzda, kabul yeteneğimizi açığa çıkardığımızda, bütün yaşadıklarımızı sindirebilecek, dönüştürebilecek dayanıklılıkta olduğumuzda, onların içindeki faydayı alabilecek güçte olduğumuzda, yaşadığımız her olay sadece bize hizmet etmeye başlıyor. Ve hatırla, bu senin yolculuğun, bu senin deneyimin. Lütfen kendini başkalarıyla kıyaslama. Bedenin şimdi sadece bu kadarına izin veriyor. Gel çocuk pozisyonuna dinlen. Yine bloklardan destek al. Her gergin çalışma sonrası bedenin dinlenmesine izin ver. Dizlerinin üzerinde otururken kedi ve inek pozisyonuyla omurlarını rahatlat. Bacaklarını rahatlat, bir sağa bir sola. Derin nefes al. Nefesin gücünden de yararlan.
Rahat bir oturuşa geç. Auramızı güçlendirelim. Derin nefes al ve kolları kaldır gökyüzüne. Nefesini verirken kalçadan öne doğru uzan. Pratiğin başındaki niyetini hatırla. Hanuman Asana teslimiyetin ve bırakabilmenin pozuydu. Sıkı sıkıya tutunduklarını kolaylıkla bırakabilmeye niyet et. O niyeti tekrar hatırlat. Hangi amaçla başladık? Teslimiyet için güven duygusunun açığa çıkması, kabul yeteneğinin devreye girmesi gerek. Dilerim bu çalışma kabul sürecine destek olur. Teslimiyetin önündeki engelleri kaldırır. Bu pratiği 30 gün boyunca her gün tekrar et. Dilerim bu çalışma içindeki gücü açığa çıkarmana, ışığının parlamasına katkı olur. Namaste.